Merhaba, biz Foça'dan Taze Süt. Ve burası da Foça'nın muhteşem doğasına sahip çiftliğimiz. Hadi gelin isterseniz bu mutlu çiftliğimizde küçük bir gezintiye çıkalım. İsmimizden de anlayacağınız üzere taptaze çiğ sütleri Ege'nin incisi Foça'da bulunan çiftliğimizde üretiyor, aynı gün çiğ süt pınarlarımızla mandıra ve marketlerde sizlerle buluşturuyoruz. Sadece Holstein cinsi ineklere ev sahipliği yapan çiftliğimiz, ineklerimizin daha özgür hareket edebilmelerini sağlayan serbest dolaşım alanlarına, bunun yanında teknolojik altyapı ve yönetim becerisiyle de Ari Çiftlik Sertifikası ve Avrupa'ya ihraç edilebilir süt sertifikasına sahip. Çiftliğimizde ineklerimizden toplanan birey bazlı her veriyi yine ineklerimizin sağlığı, rahatlığı, verimliliği ve hijyeni için kullanıyor, Türkiye'nin en çevreci çiftliği olarak biyogaz tesisimizle de geri dönüşümü destekliyoruz. Tüm bu işlemlerin büyük bir özveriyle gerçekleştiği çiftliğimizden çıkan taptaze sütün evlerinize gelene kadar içinde bolca emek barındıran bir hikayesi var. Bu hikayenin arkasında dürüst işletmecilik ve çiftlik yönetim becerisi var. Teknoloji ve verimlilik, hayvan refahı ve sağlık var. Alın teriyle ıslanan tarlalarımızdan topladığımız Foça'nın tertemiz havasında yeşeren yemler ve doğallık var. İşte bu uzun serüvende verilen çabanın ürünü sağlık dolu çiğ süt, her gün erkenden Türkiye'nin en verimli çiftliğinden yola çıkıp sizlerle buluşuyor. Kurulduğu günden bu yana bütünleşik teknoloji yatırımlarıyla her geçen gün daha da güçlenen çiftliğimizden, Foça'dan herkese, tüm sofralara taptaze çiğ süt. Foça'dan taze süt.